Çeşitli makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Zaman bizi doğru çıkarttı. Buna seviniyor değiliz çünkü tehlike devam ediyor. Dün bizi eleştirenlerin derdi, bugün yine dönüp bizi gerdi. Bunun tartışmasını yapmak istemiyorum. Dünü hatırlamak ve gelecek için yeni bazı uyarılarda bulunmak ve bugün için alınabilecek bazı tedbirlerden söz etmek istiyorum. Eski dünya düzeni, daha doğrusu, milletler arası düzenin başlangıcı Westfalya Antlaşması olarak kabul edilir. Esasen Westfalya Antlaşması, sömürü mirasının paylaşılamaması sebebiyle yüzyıl süren savaşları sonlandırılması için derebeyleri ve derebeylerinin Katolik Kilisesi ile sömürü mirasının paylaşılması üzerine bir anlaşmaydı. Fransız Devrimi, İki Dünya Savaşı, Soğuk Savaş ve ardından S S C B'nin dağılmasıyla tek kutuplu dünya sona ermişti. Yeni dünya düzeni o günden itibaren tartışılmaya başlandı. Konu teolojik, ezoterik, politik, fütüristik açıdan iki bin yılı, milenyum ile ilişkilendirilerek tartışılmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde evangelikler, Tanrı'yı kıyamete zorlamaktan söz ederken Fukuyama tarihin sonundan, Huntington, medeniyetler arası çatışmadan söz ediyordu. Tehlikenin rengi artık kırmızı değil yeşildi. İslam'a karşı sopa olarak, İslamofobyanın o dönemki örneklerinden bizde B C G doğarken, ılımlı İslam'a karşı havuç sunuldu. Onun adı bugünkü adıyla FETÖ'ydü. Bu süreçte on bir Eylül, Irak'ın işgalinin, B O P'un özel bir yeri var. Yeni Dünya Düzeni bin dokuz yüz doksan birde başladığında iki bin yılında sürecin başlaması gerekiyordu ama olmadı. Özellikle liderlik, yöntem ve nihai hedef konusunda demokratlar, cumhuriyetçiler, globalistler anlaşamıyorlardı. Ayrıca teolojik açıdan da ihtilaf ediyorlardı. Gregoryen takvimi Julien takvimi mi esas alınacaktı? Ay takvimine mi güneş takvimine göre mi Mesih'in gelişi hesaplanacaktı? Emanet sandığı ve mabedin yeniden inşasına ilişkin kehanetler konusunda derin bir ihtilaf vardı. Global reset için aslında bin yılda bir gerçekleşen manyetik kutubun ekseni ve artı eksinin yer değiştirmesinin iki bin yirmi yirmi beş arasında gerçekleşeceği anlaşılınca, tarih iki bin yirmiye ertelendi ve süreç iki bin on dokuzda Covid'de başlatıldı. Yeni dünya düzeni dijital bir devrim olacaktı. Global resette her şey değişecekti. Transhumanizm projesi yeni normal dönemde yeni bir insandan söz ediyordu.
Humanoidler, avatarlar, klonoidler, cyborgların gelişi ile biyolojik insan türü yok edilecekti hem de tanrıları ile birlikte. Ahlak, din, gelenek ve biyolojik cinsiyet de artık tedavülden kaldırılacaktı. Bugün insanların ve hayvanların çiplenmesinden söz ediliyor. Transhumanizmden, Neuralink'ten, yapay zekadan, nesneler arası iletişimden söz ediyoruz. Gökyüzü alçak irtifa uyduları ile dolduruldu. Yeryüzü beş G ile donatılıyor. Şeytanın vaat ettiği, yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayattan söz ediyoruz. Nesnelerin interneti, Web üç, merkezi olmayan akışkan network ve blockchain, merkezi olmayan bir hükümetin denetlemediği bir yapı konuşuluyor. Kripto para da öyle bir şey değil miydi? Dost, grafik görseller vasıtası ile hayata dair her anı anlık izleme fırsatı, rasyoların aşılması durumunda uyarı sistemleri. Bu sistemler sonuçta merkezi olmayan özel kuruluş şirket, dernek, vakıf, kooperatif, birlikler arasında akışkan bir kolektif yapı oluşturacak. D E P de bunlara aplikasyon üretecek. Merkezi olmayan bir uygulama ile kripto para olarak Bitcoin üretilmedi mi? Dahası devi gibi doğudan batıdan yeni sanal dişi ve erkek tanrıçalarla tanışacak insanlık astral yolculuk, Metaverse, Lucid Dream gibi uygulamalarla. Canlı, biyonik robot ksenobot üreyebilecekti. Artık portakal ağacında karanfil kokulu sarımsak üretmek mümkün. Atom altı parçacıklara ulaştı insanlık. Hücrenin içine girildi. Peki her şeyi otonom robotlar yapacaksa, insanlar ne yapacak? Devletler ve örgütler, dini yapılar kendi sonlarını getirecek böyle bir projeye neden destek veriyorlar? İşsizlik, nüfus, enerji, hücre, atom, karbon, iklim, grafen, sentetik et derken, insanlık bilmediği bir dünyanın kapısından gözünü kapatıp bu dünyaya nasıl razı oluyor? Şimdi zaman, mekan, enerjinin dalga boyu ve frekansındaki kombinasyonlarla neler yapılabileceğini test ediyor insanoğlu. Füzyon enerjisinden söz ediyor bilim adamları. O arada hangi insan, hangi sağlık, hangi güvenlik? üç D, yapay zeka, Endüstri dört nokta sıfır, evden iş, evden okul, kripto para, yeni medya, tedavülden kaldırılacak olan demokrasi, cumhuriyet, siyasal sistemler, yeniden yapılandırılacak ya da resetlenecek hükümetler, yasama, yürütme, yargı, bankacılık, sanat, pazarlama, üretim, paylaşım. Sınıf yok, sendikaya ne gerek var? Ki bizi nasıl bir dünya bekliyor? Global Reset hareketi başarısız olursa geri dönüş mümkün mü? Kuşkusuz bu saatten sonra on dokuzuncu yüzyıl sonunda oluşan kavram ve kurumlarla yirmi birinci yüzyılı açıklamak mümkün değil.
İki Bu sistem başarısız olursa alternatifi yok mu? Yeni düzenin dini, ahlakı, hukuku, felsefesi olmayacak mı? Yeni dünya düzenine geçişte birileri yeni bir dünya savaşının fitilini ateşleyebilirler mi? Bu gidiş nereye? Ve bundan sonra bizi bekleyen şeyler neler? Bu konuda din, siyasetçiler, ekonomistler, stratejistler, bilim adamları, fütüristler, kahinler ne diyor? Önemli olan ise, siz ne diyorsunuz bu işe? Selam ve dua ile.